B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'de pazartesi akışı devam ediyor. Saat on iki on dört. Piyasalarda tansiyon yüksek ama sakin sakin bakalım. CoinPaper'a göre altın ve gümüş cephesinde sert bir satış yaşandı. Tek bir günde bu iki değerli metaldeki düşüşün toplamda dört trilyon virgül sıfır iki trilyon dolar civarında bir değeri sildiği konuşuluyor. Özellikle büyük fonların ve kısa vadeli yatırımcıların aynı anda frene basması fiyatları aşağı çekti. Bu hareketin arkasında birkaç neden var. Güçlenen dolar algısı, faiz beklentileri ve güvenli liman algısının geçici olarak zayıflaması. Yani mesele sadece altın ya da gümüş değil, küresel risk iştahının yön değiştirmesi. Kripto tarafında olan biteni izleyenler için tanıdık bir tablo. Piyasalar bazen aynı anda nefes alıp aynı anda nefes veriyor. Burada kritik soru şu. Bu düşüş uzun vadeli bir trendin başlangıcı mı yoksa kısa vadeli bir silkelenme mi? Sen olsan bu seviyelerde kenarda mı beklersin yoksa kademeli adım atmayı mı düşünürsün? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. BlockTube nokta T V'de ritmi kaybetmiyoruz. Şimdi atmosferi biraz yumuşatalım. Tempoyu müzikle yükseltelim. Akışta sırada güçlü bir parça var. Kal burada.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Psst.